Yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda Türklük vurgusundan yanasınız hala.
Tabii, tabii, tabii.
Peki o zaman bu barış nasıl sağlanacak? Bir grup insan diyor ki ben Türk değilim, Kürdüm. Nasıl olacak?
O tabii ki, tabii ki Kürtlüğü de onun nasıl ki e, Ermeni asıllı Amerikalı oluyorsa öyle olacak.
Yani Kürt asıllı Türk mü diyeceğiz ona?
Yani istiyorsa öyle desin.
E peki
Kendini gör, bir de biz Türklerle Kürtler o kadar iç içeyiz ki.
hı.
En iyisi gene öyle yaşayalım. Çok iç içeyiz. Kız aldık, kız verdik, torunumuz var. Değil mi?
E tabii.
Akrabalıklarımız var. Kan bağlarımız var. Yani onun için biz e, millet olarak yine bir araya gelelim, kilitlenelim.
Nevruz konuşmasını dinlediniz mi? Ee, Öcalan'ın e, metnini.
Dinleyemedim, çalışıyordum.
Çalış. Sonradan e, bir iz, izledim.
E, iyi kötü izledim.
Yani netice itibariyle bunu bir adım olarak göre, görebilir miyiz? Yani sizin burada söyleyeceğiniz sözün şöyle bir önemi var. Siyasetçilere toplum kuşkuyla yaklaşıyor. Siz henüz o bölgeden geldiniz. Siz bir şey söylediğiniz zaman evdeki mesela bizi izleyen bir anne, bir teyze, ya bu Ayşen bizi kandırmaz, o neticede bize hep güzellikleri sundu diyebilir. Mesela ne düşünürsünüz o noktada?
Bir anne beni dinliyorsa şu anda, o anneye diyorum ki, e, anneciğim, sen her zaman hoşgörülü oldun. Her zaman affeder oldun. Evet, kötü şeyler oldu. Evet, evlatlarımızı yitirdik. Ama diğerlerini kurtaralım. Ben onu söylüyorum. Onun için dikkatli olalım biraz. Bakalım, bekleyelim, görelim.
Hı hı. Yani aslında siz e,
otuz sene bekledik.
üçüncü bir seçenek yarattınız. Ne yanında duralım, ne karşısında olalım, bir anlamaya çalışalım diye.
Anlayalım. Anlamadan nasıl tepki vereyim?
Bugünlerde kimse pek bunu söylemedi o yüzden. E, yani bir <laughs> anlayalım demek yerine bir saflaşma oldu.
Bir anlayalım. Anlayalım.
Peki sizin de siyasete dair, yani e, iktidara yönelik değil ama genel olarak siyasete dair bir sanatçı olarak e, siz de bir, bir sürü e, olumsuz deneyim yaşamışsınızdır mutlaka. E, siyaset kurumuna yönelik bir kuşkunuz var mı? İçinizde bir tedirginlik hali var mı?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bugüne kadar, ama sadece bu parti için söylemiyorum. Genel, kendimi bildim bileli. Hiç ben seçim zamanları sanata dair programım budur diye birinin çıkıp söylediğini duymadım. Duymadım. Eğer hakikaten söylediler de ben mi duymadım onu bilmiyorum ama duymadım. Nerede sanat politikası? Niye yok? Paranın var. Değil mi? İşte e, kalkınmanın var, her şeyin var. Niye sanat, sanatın olmazsa hiçbir şeyin yok demektir.
Peki Kültür Bakanlığı'nı da verimli bulmuyorsunuz o zaman. <laughs>
Yani bütün olarak bakıyorum.